Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde buraya kocaman bir çember yapmıştık. Kocaman demeyelim de büyük bir çember yapmıştık. Bu bölümde artık buraya evimizi inşa edeceğiz arkadaşlar. Evimizi inşa etmeden önce bizim biliyorsunuz ki birkaç malzeme toplamamız lazım. Şurada odun sayımıza bakıyorum, hiç yeterli değil. Şimdilik elimizdeki malzemeler bunlar arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz ki kocaman iki tane ağaç var. Hemen bir onları devirip geliyorum ben. Evet, meşeleri de topladım arkadaşlar ama bu meşeler bize yetmez. Birazcık daha toplamamız lazım. Onun için burası biraz büyüsün. Ben de o sıra artık evin temelini atmaya başlayayım yavaştan. Şu ağaçları da ek. Yanlışlıkla onu yaptım. Bu zaten hatta direkt üstüne zıplayalım, bu gider, evet. Şurayı da ladinlerimizi ekelim. Güzel, 8 tane oldu. Ben evin temelini atayım, o fidanlar zaten yavaştan düşer. Evet, şimdilik şöyle bir şeyler çıkarttım da tam ortalayamadık burayı ya. Onu nasıl yapacağız? Şunu kaç blok kaydıracağız? Şimdi 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. İkili giriş de yapabiliriz ama ben bir blok kaydırayım bunu. Iyisi tam ortalı olmadı. Evet, şimdi gayet güzel oldu arkadaşlar. Şu anlık böyle bir şey çıkarttım. Kenarlarını da böyle yapacağım. Güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Bu arada şurada ladin, domuz ladin ağaçlarının üzerindeydi ve ağaç büyüdü domuzun içinde. Domuz da öldü sıkışıp, yapacak bir şey yok. Domuzları zaten getiremiyoruz havucumuzda olmadığı için. Havuç neden çıkmadı hala ben hiç bilmiyorum. Neyse, evimize devam edelim. Evet, evimizin temeli böyle olacak arkadaşlar. Gayet güzel oluyor bence. Görmüş olduğunuz gibi. Bir şeyler denedim ama şunları dört kenarı çevrili ağaçtan, kütükten mi yapsaydım diye kararsız kaldım ama şimdi böyle yaptık vallahi. Böyle de gidelim artık. Ne yapayım? Aa, tüccar gelmiş lan. Ne satıyorsun? Görünmezlik iksiri. Ateş böceği çalışı. Kirpi balığı kovası. Aa bak, ben bunu alırım. Neden söyleyeyim mi? Aa, zümrüt yok ki, onu nasıl alacağız? Zümrüt yok. Bunu alırım neden? Çünkü bunda bak su var görmüş olduğunuz gibi. Bunu alıp sınırsız su şeyi yapacaktık ama yapacak bir şey yok. Bizde o kadar şey yok ki ya. Bir buğdayları bir şey yapalım bakalım. Yok, o kadar buğday çıkmaz buradan. Evet arkadaşlar, şu anki evimizin hali bu durumda. Şuralara kolon attım iki tane. Oralarda ikinci katı yapacağım. Buradan merdiveni yukarı çıkmak için koydum orada. O dekor değil arkadaşlar. Bunu kıracağım zamanında. Şimdi evimizi gidişatına göre yine konuşamadım. Videoyu böyle arada böleceğim. Evin gidişatını size paylaşacağım. Şimdi tekrardan bana müsaade. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte son dokunuşları yapmak istedim. Balta gitti. Hemen bir balta yapalım. Ben bu arada çalışırken bayağı şeyler büyümüş. Evet. Tarlamıza ben çalışırken bayağı büyümüş. Güzel oldu. Hemen bir tane kazma, iki tane de balta yapalım. Yedekten bulunsun kazmamız. Bayağı bir yedek kazmamız oldu. Demir kazma falan.
Şuradan da bir yemeğimizi depolayalım. Tamam. Hatta tekrar alayım. Süper. Şimdi evimiz görmüş olduğunuz gibi uzaktan çok güzel gözüküyor. Biraz uğraştırdı hatta videonun. Bu arada videoyu ilk başta başka bir gün kayıt alıyordum. Şu anda başka bir gündeyiz. Ufak dokunuşlar kaldı. Oraları da sizlerle beraber yapmak istedim. Bunlar bu arada cam arkadaşlar, onu söyleyeyim. Camım yok diye çitle yaptım. <laughs> Nasıl mantık? Şimdi en son şurada bir yerde dokunuş yapacaktım. Ha, şurası kalmıştı. Hemen şöyle merdiveni koyalım. Bu merdiven tekniğini de One Block Skyblock sağ olsun buldum. Şurayı kıralım. Oo, yağmur başladı. Hemen bir uyuyalım. Gündüz olsun ve yağmur da gitsin. Evet, yağmur da bittiğine göre artık dokunuş yapacağım yer kalmadı. Son şuraları da bir kıracağım. Ve evimiz bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Tek yapmamız gereken aydınlatması, onu da yapacağız. Kapı falan koyacağız. Üst katta şurayı kapatacağız. Dur. Şurayı da unutmayalım. Şundan ver bana, birazcık dokunuş atalım. Yanlışlıkla kırdık hemen. Yok be, çok klasik durur. Şöyle dokunuş atalım iki tane. Evimizin içi çok da büyük değil. Zaten One Block Skyblock'ta o kadar büyük bir eve ihtiyacımız yok. Şimdi kapımızı yapalım ev için. Kapıyı yaptık. Şuraya koyalım. Bayağı bir odun da topladım. Bunlar tekrar büyüdü arkadaşlar. Bayağı çalıştım. Kaç saattir çalışıyorum. Şu anda tek yapmamız gereken şuralara falan ışık koymak, fener koymak diyecektim. Fener koyamıyoruz. Demirimiz yok. Şu demir sıkıntısını çözmemiz lazım ya. Harbiden demir sıkıntısı çekeceğiz. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. En kötü demir farmı yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdilik meşalelerle aydınlatalım o zaman. Maalesef fenerleri çok güzel duracaktı. Şu köşeleri koyacaktık ama fenerimiz yok. Şuralara koyalım şimdilik. Hatta şuralara da koyalım. Şöyle, şöyle. Meşale bitti. Kömür de bitti. Hemen alayım. Şuradan kestirme yolu var bak. Hoppa. Şuradan bir düşsek var ya. Of, bütün her şey bitti. Şurada demir ısıtıyordum en son. 4 tane yeterli olur mu? Olur ya. Olmazsa geri gelir yaparız zaten. Şöyle aydınlatalım evimizi. Full bright açık olduğu için çok gözükmüyordur sizde büyük ihtimalle. Aa bak, şurayı unutmuşuz. Hemen yapalım bir saniye. Tam da 2 adet merdivenimiz varmış. Güzel. Evin aydınlatıldı bitti. Şu yukarıyı da aydınlatacağım. Buralar balkon olacak bu arada arkadaşlar. Bir tane şuraya, bir tane diğer yere. Hemen atalım. Şu merdivenler de güzel taktik oldu ya. İskelemiz yokken bayağı işe yaradı bunlar. Bir tane de şuraya attık. Şöyle hatta girişlerini de yapalım. Buradan da böyle bir giriş. Şuraları da hemen çit koyalım. Bak bunları unutmuşuz. Bayağı bir karmaşık ev olduğu için çok unuttum. Yapmak biraz zor oldu ama bitti. Gerçi bu meşale buraya yeter. Güzel. Evet, evimiz bitmedi. Şuraya giriş yapacağız hemen. Şuradan girebiliyor muyuz? Yok. Buradan girilmiyor. Aha, kaldı orada, dur. Onu alayım ben.
Şunun yüzünü alamıyorum. Heh, aldım. Şimdi şuraya bir koy şunu. Yanlış şey koyduk. Bunu koydum. Buradan evin girişini sağlayalım da o zaman da orayı bozar. Nasıl yapacağız? Aklıma güzel bir fikir geldi. Şöyle yapacağım. İki tane yer birazcık kötü gözükecek ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane eksik kaldı, hemen yapalım. Crafting bende olması lazım. Evet, bende. Şöyle merdiven için çubuk. Merdiven tamam. Artık üst kata da çıkışımızı yapmış bulunmaktayız. Evin içini de aydınlatacağız. Görmüş olduğunuz gibi üst katı aydınlatalım şöyle. Evin içini de aydınlatacağız. Gerçi aydınlık evin içi de. Bir tane şuraya, bir tane şuraya koyalım. Ve evimiz bitti arkadaşlar. Şimdi taşınma faslı var. Bütün her şeyi eve getireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya taşındık. Bütün eşyaları getirdim oradan. Böyle de biraz birkaç tane sandık koydum. Şurayı da iptal ettim. Sandığı açamıyorduk çünkü. Buraya yatağımı koydum. Burayı fırın ve crafting'imi koydum. Buraya da artık maden fırını, liman fırınını koyarız. Şimdi şu büyümüş hasat etmemiz gereken şeyleri, tarladaki bitkileri alalım diyecektim. Burayı bozmuşlar bak. Bunların üstüne çıkıyorlar, bozuyorlar hep buraları. Neyse, bunları bir hasat edelim. Buğdaylar gel bakayım bir. Havuç çıkmadı ki şunları şey yapalım. Getirelim hayvanların yerine. Maalesef yapacak bir şey yok ama. Bu arada geçen bölüm ben burayı çitle çerçeve yapacağım sandım dedim size. Az önce dışarıdan bir ses geldi. Bilmiyorum şeye geldi mi? Videoya yansıdı mı? Ama deprem oluyor sandım. Çok korktum. Harbiden de deprem oluyor sandım. Yumurtaları da bir alalım. Atalım. Mavi civciv çıktı. Çok güzel. Bayağı bir tavuğumuz da oldu. Evet arkadaşlar, yavaştan da videonun sonuna gelelim. Hatta sizlerle birlikte şunları depolayalım. Şu keçi de kaldı orada. Onu da bir yere bir kapatmamız lazım bir ara. Dur şunları koyalım. Şimdi bitkiler. Şu da ıvır zıvır. Nerede? Buralarda eşya çerçevesi yerleştireceğiz. Şu inekleri bayağı bir çoğaltınca. Hatta evimizde ilk gecemizi geçirelim. Kahvemi içeyim bir yandan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir bölüm daha sonuna geldik. One Block Skyblock serimiz bomba gibi devam ediyor. 5. bölümde sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.